Selamünaleyküm Cumhurbaşkanım. Hoş gelmişsiniz, şeref vermişsiniz.
Hoş bulduk, şeref bulduk.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben öncelikle size ailemin sevgilerini, selamlarını, hürmetlerini iletmek istiyorum. Çocukluğumuzdan beri sizin sevginizle büyüdük. Sizi burada bir büyüğüm, bir amcam, bir yakınım olarak görüyorum. Bu samimiyetle büyüdüm. Burada bir yabancı birini hissetmedim. Size bunun için çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı iletiyorum.
Ben de sizi bir kız evladım olarak gördüm.
Allah sizlerden razı olsun. Allah sizleri var eylesin. Başımızdan eksik eylemesin.
Amin.
Cumhurbaşkanım, şu an Sur yakınlarındayız. Yıllar önce terör örgütü tarafından buralar yakıldı ve yıkıldı. Maalesef ki hiçbir kutsalımıza saygı gösterilmeden camilerimize kadar girilip içleri yakıldı ve oralar karargah haline getirildi. Halkımız evlerini dahi umursamadan camilerimize girip oraları kontrol ettiler. Bize bu acıyı, bu zorluğu, bu darlığı ve sıkıntıyı yaşatanları unutmadık, unutmayacağız. Bir Kürt kızı olarak sizinle gurur duyuyorum. İyi ki siz her zaman da inşallah siz olursunuz. Rabbim hayırlı uzun ömür nasip eylesin size. Bu hüzünle birlikte o zamanlarda acı bir kaybımız olmuştu. Yasin Börü kardeşimiz ve arkadaşlarını maalesef ki şehit vermiştik. Şu anda sizin huzurunuzda Yasin Börü ve arkadaşları için Fatiha okumak istiyorum. Allah sizleri var eylesin. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz. Teşekkür ederim. Var olun.
Selamun aleyküm Sevda Çelik'ten Sayın Cumhurbaşkanım. Öncelikle sanırım bu anı ömür boyunca unutmayacağım. Biz sizin şiir okumanızı çok seviyor ve büyük bir keyifle dinliyoruz. Şu an Sezai Karakoç'un memleketinde onun adının verildiği kültür merkezindeyiz. Rica etsem bize onun şiirlerinden bir tane okur musunuz? Teşekkür ediyorum.
Gelin, gülle başlayalım atalara uyarak. Baharı koklayarak girelim kelimeler ülkesine. Bir anda yükselen bir bülbül sesi. Erken erken karlar ortasında. Güneş dönmüş, ışık saçan bir yumurta. Bana geri getirir eski günleri.
Paslanmış demir bir kapı açılır. Küf tutmuş kilitler gıcırdarken, ta karanlıklar içinde birden bir türkü gibi yükselirsin sen. Fısıldarım sana yıllarca içimde biriken, söyleyemediğim ateşten kelimeleri, şuur altın patlamış bir bomba gibi, saçar ortalığa zamanın, ağaran saçın toz toprağını. Bana ne Paris'ten, New York'tan, Londra'dan, Moskova'dan, Pekin'den, senin yanında bütün türedi uygarlıklar umurunda mı? Sen bir uygarlık oldun bir ömür boyu. Geceme gündüzüme gözlerin lale devrinden bir pencere. Ellerin Baki'den, Nefi'den, Şeyh Galip'ten, kucağıma dökülen altın leylak.
Evet, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Soruların ardından Cumhurbaşkanımızdan çok güzel bir Sezai Karakoç şiiri dinledik. Programımız burada sona ermiştir. Programımızı katılımlarıyla onurlandıran AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. İşte gençlere her alanda yol açan, her alanda yol veren AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım.
İşte ardından yol yürümekten onur ve gurur duyduğumuz lider.